Şimdi bir performans, sahne performansı izleyeceğiz. Sevgili Cemal Ustaoğlu büyüğümüzü, Sayın Tunay Duman'ı ve Alparslan Yalın Horasan kardeşimizi sahnemize alkışlar eşliğinde lütfen davet edelim. Lütfen buyurun.
Haydarpaşa Garı'nda 1941 baharında saat 15. Merdivenlerin üstünde güneş, yorgunluk ve telaş. Bir adam bankta oturuyor bir şeyler düşünerek. Zayıf, korkak. Burnu sivri ve uzun. Yanaklarının üstü çopur. Banktaki adam Galip Usta. Tuhaf şeyler düşünmekle meşhurdur. Kağıt helvası yesem her gün diye düşündü 5 yaşında. Mektebe gitsem diye düşündü 10 yaşında. Babamın bıçakçı dükkanından akşam ezanından önce çıksam diye düşündü 11 yaşında. Sarı iskarpinlerim olsa kızlar bana baksalar diye düşündü 15 yaşında. Babam neden kapattı dükkanını ve fabrika benzemiyor babamın dükkanına diye düşündü 16 yaşında. Gündeliğim artar mı diye düşündü 20 yaşında. Babam 50'sinde öldü. Ben de böyle tez mi öleceğim diye düşündü 21 yaşındayken. İşsiz kalırsam diye düşündü 22 yaşında. İşsiz kalırsam diye düşündü 23 yaşında. İşsiz kalırsam diye düşündü 24 yaşında. Ve zaman zaman işsiz kalarak işsiz kalırsam diye düşündü 50 yaşına kadar. 51 yaşında ihtiyarladım dedi. Babamdan bir yıl fazla yaşadım. Şimdi 52 yaşındadır. İşsizdir. Şimdi bankta oturup kaptırmış kafasını düşüncelerin en tuhafına, kaç yaşında öleceğim, ölürken üzerimde yorganım olacak mı diye düşünüyor. Burnu sivri, yanaklarının üstü çopur adam.